Değmez ya. Oyun güzel ama değmez o kadarı.
Ben kaleciyim. Gol yemeyeceğim.
Tamam, Kivi kaleciyse sıkıntı yok. Vurduğunuz her şut gol olacak, haberiniz olsun.
<laughs> Aynen abi. <laughs> Hadi gel at abi.
O Janul'da da ya.
Hadi abi. Canım da Emir abi versen bir şut denesin.
Torres nereye koşuyorsun lan?
<laughs>
Şu an normal maçtayız, haberiniz olsun.
Tamam.
Ama o E'nin girmesi lazım, anladın mı?
Topu alamıyor yani.
Hayır.
Niye alamıyor? Nasıl alıyoruz önümüze? Hani top gelen pası. Bir şeye basıyor muyuz?
Ay amına koyayım, önüne geç.
Abi o ne ya?
Tamam, Rıfat abi gol atar oradan.
Kanka E C T R L'ye basıyorsun gene.
He bas.
Bence biraz yakından şut deneyin ya.
Ya.
Öyle gol yemek zor oluyor.
Kaleci ben Torres sandım ya.
O ne oğlum, o pası nereye atıyor ya? Neye göre atıyor amına koyayım ya? Kivi ayağını biçiyordum az daha.
Kivi ters. Ters. Kivi götüne koyayım.
<laughs> Rıfat abi arkanda adam, dikkat et. Ha, oy. Rıfat abi şut çektin, gol.
Ne oldu? İçinden geçmedi adamın ya.
Eşek kivi.
Arkanda arkanda kale boş.
Oğlum sen niye açıldın?
Kale boş.
Gol mü?
Eşek kivi, enayi kivi yat aşağıya.
Tüh ya.
Senin orada ne işin var lan? Sen libero musun?
Baba bastı kiviye, baba bastı kiviye.
Abi ben senin kaybettiğin topu sana geri atayım dedim de.
Baba bastı kiviye.
Olmadı.
doksan dokuz numaralı formasıyla Mauro Emanuel Emirhan kiviye bastı, yatırdı, pompaladı.
Tamam. Cenilda'mız kaleci. Cenilda kendin çık gel. Kendin çık gel. Gel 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 kendin çık gel. Gel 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 gel. Hiç bize pas deneme bile.
Kivinin içinde gezdirdi.
Rıfat abi sende o. Rıfat abi sen de içeri. Aa ya Rıfat abi nereye atıyorsun?
Lan pas verdim sana. Orta kes. Orta kes. Orta kes. Allah seni kahretsin.
Sen önünde gelip Barcelona kesildik. Rıfat abi gör beni. Rıfat abi takım oyunu oynayalım ya. Biraz eğlenelim.
Ulan o nasıl gol amına koyayım ya?
Güzel.
Yalan, öyle bir gol yok amına koyayım ya.
Bal. Bal bal.
Torres kaleye ben geçeyim kanka, sen şey yapmasan oyunda dur. Senin bilgisayar kasıyor ya.
Ya orta geçerim.
Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım.
Oyna oyna. Oyna oyna.
Yo yo sen kalede durma. Sal bana kaleyi. Çık kaleden. Açıl kaleden, kalede ben senin yerine dururum. Sıkıntı yok, sen oyununu oyna.
Cenilda onu tutarsın ya.
Ozi maymun edersin, maymun edersin, maymun edersin.
Tutamaz mısın?
Sen de o, hadi hadi.
Odur.
Yapma Cenilda yapma.
Odur.
Tuttun onu Rıfat abi.
Siktir be.
Heh, güzel. Bana Rıfat abi.
Amına koyayım, bu da bizdeyken tutmuyor.
Rıfat abi nereye atıyorsun? Oha.
Sana doğru attım da.
O ben o değilim, o Cenilda.
Ha Jenul'da attım pardon.
Aa çok yavaş kaldı ya.
Sıkıntı yok.
Cenilda içeri oyna. Ay o dışarıda elini alıyorsun abi.
Hayır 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 hayır.
Penaltı. <laughs>
Hayır hayır.
Vur lan. Vur lan.
Yok yok Torres dur, ben kaleye geçeceğim.
Rıfat abi. Rıfat abi bana bırak. Deparım var. Tamam sen de git.
Sustu abi.
Sen git. Sen git. Sen git. Buradayım. Buradayım.
Vur lan.
Allah seni kahretsin.
Ya Rıfat abi ne yapıyorsun? Sen kalecisin, bırakma orayı ya.
Tamam ben döndüm kaleye.
Buradayım Canıl da. Canıl da buradayım. Canıl da.
Vurmayan lale hadi.
Canıl da içeri at. Dışarıda elini alıyor. Ne yapıyor ya?
Oğlum bu sürekli eliyle dışarı çıkıyor.
Allah Allah. He ya. Penaltı ya.
Siktir git, öyle bir şey yok ya. Elimle çıkmıyorum hayır ya. Gidin vara bakın amına koyayım.
Ozi'yi de par atıyor ha.
Ozi vur.
Ay.
Torik vur.
Torres vur lan.
Vuramadım, yetişemedim. Amına. Bu puslu ya. Bu ne biçim oyun?
Ozi attın çalımı.
Geçmedi ya.
Canıl da benim ayağımdaki topu neden aldın? Takım oyunu oynayalım ya.
Sekterin giden piçler. Sizin neyinize takım oyunu.
Vur.
Canıl da yukarı. Yukarı Canıl da. Tamam gelme gelme gel dur. Heh.
Kimse yok, kimse yok.
Ki vur lan. Eşek gibi.
Ne yaptın amına koyayım? Oğlum nasıl aldın o tekrar geri?
Lan ne yapıyorsun eşek?
Ne yapıyorsun?
Lan ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Ozi Ozi helal.
Ya ben ne yaptım ya? <laughs> Of kusura bakmayın. Ben nasıl arkaya pas attım orada ya? Canıl da.
Topu niye almıyor?
Canıl da yapma Canıl da.
Torres lan yapma lan.
Canıl da buradayım Canıl da.
Çok kasıyor kanka, alamıyorum topu.
Canıl da.
Vallahi çok kasıyor ya.
At vur vur oradan vur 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 rovaşata bende. Vur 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 rovaşata bende.
Çok kasıyor topu, önüme alamıyorum ki amına koyayım ya.
Ay kafa vuruşu.
Salak gibi.
<laughs>
<laughs> Salak gibi.
Allah'ım ya.
Enayi gibi.
Canıl da sen de vurdun. Vurdun.
Ozi kalecisin.
Kaleci yok. Ya o seken top elime geliyor ya.
Ozi bırak kaleye, ben geçerim şu an. Lan Ozi çık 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 kaleden çık. Torres'in hakkını döndüreceğiz Ozi.
Ya topu almıyorum ya.
Deparı bastı, deparı bastı, deparı arkam bastı.
Bir sen bir ben Torres'i.
Daha geçemez kimseyi.
Torres öldürdün lan onları.
Canıl da vurdun gol.
Yarrak gol.
Ya bu nasıl direkt hep ya? Bu niye?
Aldım içini.
Heh, heh.
Topu alamıyorum. C T R L'ye basıyorum ama almıyor ya.
Çok hızlı gidiyor ya.
Ya orada değil miydin sen?
Kanka boşluğa falan da basıyorsun.
Tamam neyse aldın yine.
A D yapıyorsun.
Ben öndeyim. Ay. Ozi ayıp değil mi lan foul yapmak?
Tamam sıkıntı yok. Siktir git lan, ne faul amına. Hakem misin sen puşt? Ozi
Ya Cenil'da ne yapıyorsun?
Tak tak tak.
maymun etti kiviye.
Bir tak bir tak.
Heh, koş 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 koş.
Yani alamıyorum topu.
Ay
Rıfat
Ah be.
amına koyayım ya.
abi, Rıfat abi, Rıfat abi buradayım. Yavaş oyna.
Koş lan koş, yürü yürü yürü.
Ne oluyor amına koyayım?
Rıfat abi yavaş oyna, bana oyna. Bana oyna Rıfat abi nereye? Rıfat abi ne yapıyorsun?
<laughs> Abim Jenul'da hem oynayacağım dedi. Kiviye mi hiç kimse oynamıyorum dedi.
Niye kaleci oldum? Ya bırak Rıfat abi beni bırak Rıfat abi.
Ya gibi her top kavga ediyorsun ya.
Ya ne oluyor ya?
Ozi bu bastın ona.
Helal lan Cenil'da. Koş
Lan Torres, lan
Şey yok
koş koş koş.
Torres.
ya, boost yok.
Cenil'da ilerideyim.
Emir abi ne yapıyorsun? Benim bile kafamı karıştırdın. Emir abi kendisi gidiyor gol atmaya.
Bana bak.
Rıfat abi yapma. Son dakika golü yeme Rıfat abi. Rıfat abi. Oy.
Ananı sikeyim be. Lan kaleye geçin.
Rıfat abi buraya. Oy. <laughs>
Biraz da siz kaydedin lan, ben de oynayacağım amına.
Kimse kimse gol atamıyor. Çok saçma bir oyun.
Ne lan böyle? Nasıl pas atıldı amına koyayım çocuğu?
Ozi maymun ettin onları. Pas Ozi.
Tamam Ceno'da sen de o gittin.
Lan hayır kaymayacaktım ya.
Ay enti.
Lan oğlum amına koyarım kalk ayağa. Bir tek eşeğim. Ozi kaldırdım rovaşata.
Niye öyle gidiyor ya? Rıfat abi önüme at. Rıfat abi önüme at. Rıfat abi önüme at.
Ya çık önümden.
Ya depar atıyorum, önüme atsana.
Torres Allah seni kahretmesin.
Oy.
Yeme artık ya.
<laughs>
Yeme artık amına koyayım ya.
<laughs>
Mouse'u oynatıyor sağ tık bastığına.
Hı hı.
Ha tamam.
Tamam, ben kaledeyim, rahat olabilirsiniz çocuk adamlar.
Rahat mı? <laughs>
O hangi maymunu mal ettim?
Rıfat abi.
Açıl Torres, açıl git.
<laughs>
Oğlum C'ye falan bas Torres adam yaklaştığında.
Tamam.
Helal Özlem.
Ya of.
Allah seni kahretmesin.
Kivi miydi o? Tamam sıkıntı yok.
Tutarsın. Oh tamam.
Ah be. Git lan kalenin oraya git Torres, orada çok durma amına.
Ceno'da kendin çık. Benim hiç enerjim yok.
Takım savunması.
Terse lan.
Ceno'da ark gör beni. İçerideyim. İçerideyim Ceno'da. Olmaz öyle Ceno'da. Geri koş, geri koş, geri koş.
Ozi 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 Ozi.
Rıfat abi kalecimiz sensin geçici olarak.
Ozi Ozi.
Abi nereye attı o topu ya?
<laughs> Seçmen lazım abi.
Allah Allah.
Garip bir olay ya.
Oğlum zaten sana baktım yani.
Bana bakman önemli değil. Mouse'u birden bana çevirmen lazım o sürede.
Bak amına koyayım ben de seçmiştim olmadı.
Hı.
Ceno'da arkandalar. Dikkat et, üç kişiler. Buradayım. İçerideyim. İçeri.
Torres bak çalım atacaksın ya. Kanka yaklaştığı zaman bak topu zaten otomatik senin ayağında tutuyor.
Tamam.
Aynen bak C'ye basacaksın, devam edeceksin.
Ha.
Şeye basınca sadece bir hareket yapıyor herhalde.
He he gökkuşağı yapıyor.
Ya da otomatik kendi.
Ceno'da. Burada içerideyim. Ya o.
Yarram.
Yanında kaleye dön lan.
Ceno'da biraz takım oyunu Ceno'da.
Ozi koş.
Ben hallederim. Rıfat abi geri git. Rıfat abi ne yapıyorsun? Neyse Rıfat abi iyisin iyisin. Git at. Rıfat abi oradan vurma, oradan vurma. Oradan vurma.
Abi sen sığır mısın? Kalede ben varım amına koyayım. Abi biraz açılın. Oyun aç, oyun aç, oyun aç, oyun aç. Aç oyunu abi.
Ne yapıyor?
İyisin Rıfat abi.
Hadi bakalım.
Gittim ileriye. Oğlum ne yapıyorsun ki be?
Ne, ne oluyor lan? <laughs> Ozi'nin de kafasını karıştırdım. Ozi de benim kafamı karıştırdı. Tüh.
Oy işte bu be, işte bu be.
My bad.
Yeah! İşte bu be.
My bad canım <laughs>
İşte bu. <laughs> Yeah.
Baba baba baba.
Orta orta.
Harekete bak.
<laughs>
Rıfat abi kendin çık gel. Rıfat abi kendin çık gel.
Çok komik ya.
Gel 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 kendin gel. Rıfat abi gel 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 gel.
Ya oğlum ha. Amına koyayım nasıl tuttu lan onu?
Kaleden kaleye vur
Adam
Rıfat abi kalede
abi git.
üstüne koy.
dursan iyi olur. Aa, Rıfat abi, Rıfat abi, Rıfat abi bir daha gör.
Lan nasıl lan?
Ay siktir.
Oy helal lan Ozi. Ozi biraz sol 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 sol.
Siktir ya.
Abi nereye atıyor? Hay amına sikeyim ya.
<laughs>
Hadi oyun mu bozuk bizim beceremiyoruz.
Yo biz beceremiyoruz. Atılıyor da.
Top nerede oğlum? Amını sikim ya.
Aha. Cenildam aşağıyı gör. Aşağı bomboş. Aşağı bomboş. Heh. İçeride kimse yok muymuş?
Ya Allah'tan Allah'tan kivi vurdu amına koyayım ya.
<laughs> Attıktan sonra içeride kimse yok muymuş diyorum ya.
İyi ki kivi, kivi adam sikiyor. Amına koyayım.
Mükemmel.
Vur ulan vur.
Bende depar yok.
Amına koyayım
Oy.
Enti.
nasıl çıkardı onu ya?
Bazen gol olacakmış gibi oluyor, olmuyor.
Koş Cenildam koş.
Evet evet evet.
Emir abi ne yapıyorsun? Benim kafamı karıştırdın orada.
Sen rahat olsan oğlum. Torres gidersin. Torres yapıştır.
Yapıştır vur.
Ama çok erken atma Torres o çalımı.
Neden buraya? Amına.
Hı, eşek eşek. Bidon seni. Torres gidersin, Torres gidersin. Bak yanına gelsin o zaman cevaz. Oğlum amını siktimin adamı.
Dur lan sikerim. İki numara kim? Kimi mi?
Kivi kivi.
Kivi ya.
Bir senin amına koyayım.
Vur. Vur.
Bok.
Geri çıkar. Geri çıkar.
Bok.
Yapma Cenildam yapma. Düşme Cenildam düşme.
Abi.
Cenildam yaptın. Yaptın o hareketi. Ya Cenildam içeridesin. İçeri at. Oy. O siktir ya.
Helal Ozi.
Ozi çık kaleden ya.
Torres sağ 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 sağ. Say say.
Çık abi ileri git hadi.
Sen bana at ben giderim Ozi.
Zaman oynama Ozi.
Amını siktim kivisi senin. Abi nasıl yıkılmıyor bu adam ya?
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Eşek.
Kör dövüşü gibi.
Kivi eşek.
Ya koşamıyorum. Staminam yok.
Torres sür sür sür.
Abi tam adamı haritadan gördüm de e basamadım ama.
Ya at siktir ben böyle oyun amına.
<laughs> Attı pasa bak amına.
<laughs> Ben böyle oyun.
<laughs> Sibop ya.
<laughs> Ben böyle, böyle oyun mu olur? Nereye attın abi?
Ananı sikim şey yaptım ben.
Kendi kalene attın.
Amına koyayım ya.
Tamam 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 bir şey yok bir şey yok. Rıfat abi gör beni. Rıfat abi. Rıfat abi o ben değilim. Olsun. Can adam.
Ha, pardon.
Can adam. Aşağı düz pas.
Şimdi aşağı vur.
Eşek kivi. Gene mi kaçırdın eşek?
Ozi tuttu kaçırmadı.
Abi Kivi kötü bir oyuncu ya.
Ozi'nin de kalecilik yapacağı tuttu ya.
Kivi kötü bir oyuncu ya. Sen amanı sikerim ha.
<laughs>
Ozi koş bir tane attın amına.
Ozi git lan. Yürü lan Ozi.
Kale tutuyorum ben.
Ozi vur. Vur.
Helal Cenildam.
Aa vurdum.
Hızlı Cenildam.
Torres çık, Torres çık.
Gör beni. Gör beni Cenildam.
Vurdum oğlum.
Enti abi.
Ya Allah'tan Kivi vuruyor var ya,
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Aa.
yemin ederim ya.
Ya çok kötü attım ya.
Vur lan.
Hadi Cenildam tutun onu.
Ananı.
Ananı
Helal be.
Rıfat abi.
oy oy oy.
Rıfat abi yapma Rıfat abi.
Abim oy, Kivi'ye böyle kayma. Kivi'ye böyle kayma. İyi. İşte bu be. İşte bu. <laughs> İyi.
Diğer, diğer tarafa atlar, atar diye düşündüm ya.
<laughs>
Cenildam at bana.
Kim kaleci? Torres. Eyvah eyvah.
Torres gel, ben senin yerine kaleye geçeyim.
Gerçi yirmi saniye var.
Oyna gir. Oyna gir, oyna gir, oyna gir. Torres'in bas lan onlara. Ozi vur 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 vur.
Kivi.
Ozi kale boş, kale boş.
Kivi amına koyayım Kivi.
Ya sikeyim öyle oyunu ya. <laughs>
İyi.
Yeah.
İyi.
Boş mu oğlum, versene pas.
<laughs>
Ya yapamadım olmadı.
İşte bu be. İşte bu.
<laughs>
<laughs> Baba golün güzelliğini niye geçtiniz, golün güzelliğini?
Abi ka- kaldıramıyorlar ya, çekemiyorlar.
Cenildam koş bir gol atalım.
O.
Şeref golümüz olsun. <laughs> Buraya gel. Buraya.
O ama amına koyayım ya.
O da olur.
Oğlum niye pas verseniz ama.
Manuel Neuer var lan kalede. Çakallar. Lan nereye kayıyorsun sen de? <laughs> Bastık bu arada.
Olmaz.
Bastık, tıkladık, yok.
Hadi bakalım.
<laughs> Amına koyayım.
Ben çok ben kasıyor ya, yapamıyorum bir şey ya. Vallahi yapamıyorum.
Tamam yapacağım Torres'im, rahat ol. Bak sana atacağım, sen bak şimdi ben sana maçta gol atacağım, izle. Sadece sen benimle oyna, tamam mı Torres'im, bende kal, bende misin?
Sol kanatı tutun. Biriniz sol kanat, biriniz sağ kanat. Cenildam sen sağa tut, Rıfat abi solu tutsun.
Yok ya.
Öyle daha mantıklı olur. Tamam Ozi bilmiyor, Ozi bilmiyor.
Ozi topu unuttu, o kadar hızlı yani.
<laughs>
Sihirbazlık numarası.
Torres vur lan şut.
Vur lan, vur vur vur. Amına koy, işte bu lan.
Helal lan.
Ay!
İşte bu be.
Ya böyle
Rafa Silva.
İşte bu be. Yeah.
olmaz böyle.
Yeah.
Yeah. İşte bu be.
Düşünmedim o köşeye vuracağını. Diğer köşeye vurur sandım.
<laughs>
Ne oldu amına? Rafa Silva gibi attım işte oğlum.
Torres'imin golüne bak ya.
Bak izle izle.
Torres'imin golüne bak.
İzle.
Kalede kim var? Jenudon var.
Ben vardım abi.
<laughs>
Bak benden gol yiyen utansın amına koyayım.
Ya Cenildam kendin git ya.
Yok oğlum yok.
Kendin git de bunları bir madara et.
Baba kalede Manuel Neuer var. Rahat olabilirsiniz. Manuel Neuer burada.
Kendin git madara et.
Manuel Neuer burada, Neuer burada.
Yapma Cenil'da Cenil'da.
Kale boş.
Hayır Cenil'da hayır.
Baba kolaydı, kolaydı, kolaydı. Kivi yat aşağıya.
Baba gördün mü? De Bruyne gibi görüyorum. Direkt kale boş diyorum, adam
Ne?
Oğlum kaleci birisi geldiği zaman pas atsın ya.
vuruyor.
Bir kişi boşta oluyor o zaman yani.
Oğlum siz eşek gibi kaleci açıyorsunuz ki.
Emir sen mi geçeceksin?
Geç geç oyna gir, oyna gir, ben geçerim şimdi.
Rıfat abi kalede bekle. Cenilda'ya oyna direkt ya oradan.
Ben kalecilik yapmadım ki amına koyayım ya. Biraz kalecilik yapayım.
Rıfat abi kendi git, kendi git, kendi git. Bir daha bir daha aynı taktik.
Ve hala kaleci açıyorlar bak.
Oynama oynama ama beklemeden oyna. Heh. Cenil'da kendin git. Cenil'da, Cenil'da, Cenil'da. Tüh ya.
El var.
Cenil'da, Cenil'da, Cenil'da. Lan.
Aa ayağım kırıldı.
Sen de top Cenil'dam. Güzelsin Cenil'da.
Bir.
Cenil'da ileri gör.
Ne oldu lan, vuramadım mı Kamil? Sibop.
Rıfat abi, Rıfat abi.
Amına koyayım.
Tamam tamam atma atma atma.
<laughs> Deminden şimdi attı abim amına.
Ozi var. Tamam at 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 at. Şutla at, şutla at, şutla at. Yapma.
Atamadım.
Helalsin Cenil'dam. Cenil'dam geliyorlar sana, dikkatli ol.
Sol tık.
Cenil'dam ara pası gör.
Kivi sekter git.
Ne oluyor ya?
Döverim amına koyarım, vururum ayağına.
Sekter git lan, kalede Manuel Neuer var amcuk.
Ayağına vururum ki acıma.
Torres'im oyna Torres'im. Helal lan Torres. Lan topu unutma amına kodum.
Top nerede? Topu alamıyorum. Topu bıraktı ya.
Topu unutma.
Top, top bıraktı piç ya.
Cenil'dam koş koş.
Topu unutma amına kodum.
Cenil'da. Cenil'da yapma Cenil'dam. Düşme, dönüşme.
Lan ne yapıyorsun deli manyak? Helal helal.
Duvar pası. Duvar pası işte oğlum.
Doğru pas.
<laughs>
Kivi bir bok yapamaz, korkmayın. Vur lan Kivi, vur lan Kivi.
Kivi sağ aşağı vur.
<laughs> Enayi Kivi.
Ya of of.
Kivi gel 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 yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Ama bak Ozi seni gösteriyordu, pası oraya attı amına koyayım.
Biz bir şey beceremiyoruz ama neyse.
Oğlum.
Uzak köşeye vurmayın oğlum.
Cenil'dam uzaktan denemeyelim.
Uzak köşeye vurmayın.
Kesin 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 şey yapmamız lazım.
Şşş.
Ya sağ tıkı bana göre ayarlıyorsun işte abi
Kesin pozisyonlar oynamamız lazım.
Hı?
biraz zor.
Pası tutuyorum, sen devam et.
Şşş, rahat olun, rahat.
Pası tutuyorum, devam et.
Rahat olun siz, rahat olun. Baba kalede.
Çok iyisin. Koşuyorum içeri. Koştum, gördün beni.
<laughs> Seni değil de Ozi'yi gördü gibi biraz da.
Abi.
Ozi bizden Jero da unutma bunu.
Bir tık öyle oldu.
Ya ben niye kaleye girdiğim zaman çıkamıyorum amına koyayım kaleden ya.
Acıyoruz size çünkü.
Tamam Ozi'yi tutuyorum ben, sen alırsın onu, alamadın mı?
Oy Torres'im helal. Vur lan. Zımbala.
Rıfat abi tutarsın. Helal Rıfat abi.
Ah siktir enti lan Torres'im.
Hmm. Güzel. Canıldam koş. Ozim sana geliyor da koş sen. Canıldam gör beni. Ozim sendeyken gör beni. Oy.
Hayır, aynen.
Yakın direğe vurun, yakın direğe
Aynen aynen
Canıldam.
oğlum, yakın direğe,
aynen aynen Kivi
Canıldam.
yakın direğe.
aynen.
Yakın direğe oyna.
Nereye attı oğlum o amına koydum çocuğu ya.
Ne?
Neyse ben Kivi'li top gibi oynuyorum şu an.
Böyle zaman oynamak var mı?
Yo oğlum ha işte pas attım manyak.
Kafana kafana mı oynuyor aman?
Ne zaman oğlum manyak mısın? Gel pres yap.
Rıfat abi, Rıfat abi, Rıfat abi. Rıfat abi, Rıfat abi.
Oğlum bağırma. Ah.
<laughs> Rıfat abi, Rıfat abi, Rıfat abi.
<laughs>
<laughs>
Oy Ozim nesin lan sen? Beckenbauer amına koyayım ya. Asiktir enti.
Canıldam benim ayağımdan top alıyor ya. Canıldam. Buradayım. Ya top nerede ya?
<laughs>
Sikeyim ben böyle oyunun ya.
Hadi girdi mi lan?
Siktir git lan beceriksiz. Oy üç sıfır üç sıfır.
Ya Rıfat abi neredesin sen?
Çardaktan Maybach.
Yeah.
Yeah.
İşte bu be. İşte bu.
Oynayacağınız oyunu sikeyim. üç dakikadır kaledeyim ya.
Fenerbahçe Euroleague kazandı Fenerbahçe.
Ya üç dakikadır kaledeyim lan, yeter, sıkıldım sikeyim.
Fener, Rıfat abi sen bir kova bidon oldun.
Ne korkuyor oğlum?
<laughs>
üç dakikadır kaledeyim amına koyayım.
Öyle bir şey olamaz ya.
Merhametli kol.
Torres'im sen oraya al, sağ tarafa al.
Buraya dön. Bir daha buraya.
Kivi koley bak. Kivi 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 sıkıntı değil Torres, rahat ol.
Bir daha buraya.
Ah be.
Kivi'yi boş da bırakabiliriz. Fasulye amına.
Bitir abi. Helal.
Kim yapacaksınız amına
Yapma.
Ya abi bu iş çok zor.
koyayım ya?
Bir dakika yirmi dokuz saniyemiz var. İki gol daha bulsak yeterli.
Bir tane gol atabilir miyim?
Ya,
Şimdi Kivi'yi maymun etmem gerekiyor hemen hızlıca. Kaleci misin Kivi?
at abi.
Çıkayım ben. Geçeyim mi kaleye?
Yo tamam ben de bir sıra dur, ben kaleye geçerim, sıkıntı yok.
Yo ben geçeyim kaleye, sana gol attıralım.
Tamam. Tamam ben şimdi Kivi, Kivi diye bir...
Gökkuşağı C tuşuyla mı oluyormuş?
Evet C, sen bilmiyor musun Kivi?
Yeni öğrendim abi.
Ha, amına koyayım.
Yeni öğrendim.
Aa kay bu arada gökkuşağı yaptım ya.
Rıfat abi bana fırlat. Rıfat abi. Ben orada değilim
Oğlum ben oraya
Torres sen de o, sen
ama olsun.
vermedim amına koyayım ya.
de o, sen de o. Rafa Rejma hadi yürü lan.
Amına koyayım ya.
Canıldam.
Canım.
Nasıl ya?
Canıldam.
Lan nasıl yemiyor o çalımı ya?
Canıldam.
Canım da.
Ha şeyi, e'yi.
Canıldam. Tamam daha görme yani.
Abi yiyeceksiniz ondan sonra ağlıyorsunuz
Oha.
Kivi.
amına koyayım.
Kivi. Kivi. Götü olan ha.
Az siktir ben böyle oyun...
Oynamıyorum. Emirhan'a salla.
Niye yarram atamıyorsun, ağlayamıyorsun. Abi
Ya
Emir bir
vur
kaleci
Emirhan vur.
vursana.
nerede?
bomboş.
Emirhan kimse yok.
Kaleci nerede?
Emirhan kimse yok.
Abi bomboş.
Kimse yok.
Yatın aşağıya enayiler, enayi nasıl koşuyor?
Ha.
Vurmayacağımı sandın değil mi?
Yeah. Yeah.
İyi.
Yeah.
İşte bu be. İşte bu. El Nesiri işte bu.
Böyle iş olmaz olsun ya.
Kolaysınız oğlum. Vallahi kolaysınız.
Ha ben kalede kalayım zaten. otuz üç fark var.
Rıfat abi al gel.
otuz.
Rıfat abi al gel.
On
Rıfat abi al gel. Hızlı hızlı hızlı. Rıfat abi gör.
Amına koyduğumun abisi.
Rıfat abi.
Rıfat abi bitirdin lan, sen yazdın onu.
Torres çıkardın lan.
O, o ne? O hızla nasıl vurdun abi ya?
Tutmadın mı ama ne ya?
Olsun Torres N T N T.
Şutun hızını görmek istiyorum, merak ettim.
Aynen şutta bir ipnelik ne?
Evet, <laughs> bir ibnelik var.
Eee.
Araya vermesin ondan anlamı.
<laughs>
Eee.
Hayır hayır. Şey, topu sektirttim ya.
<laughs>
Topu sektirttiğim için hızlı vurdu.
Pasın güzelliğini oku.
Emir atarsın oğlum.
Amına koyayım.
Oğlum top oyun bende donmaya başladı. Bir şeyler oldu. Kivi.
Pas güzeldi. Göğüs kontrolü C T R ile bu arada.
Kivi. Kivi çabuk. Kivi.
Kivi pas atmaz ki.
Süre bitti. Şimdi sen paslara kadar amına koyayım.
Kivi pas atana kadar oyun bitti amına koyayım. Baba bastık bu arada, haberiniz olsun. Bastık bu arada.
Za.
Ah lan.
Hadi çıkarıyoruz değil mi?
<laughs> Peki öyle olsun.
Ozi biz niye dip dibeyiz sürekli? <laughs>
Bilmiyorum abi, garip.
Tamam, kalede Ma- Manuel Neuer var, rahat olun.
Zaman oynama abi.
sıfır sıfır ne zamanı amına koyayım.
Oynama. Zaman oyna.
<laughs> Zaman oynuyorsun yine de. Bana ne?
Hadi yat aşağıya. Vurdun Torres. Ha, siktir enti lan.
Ah.
Rıfat abi sende o. Yapıştır Rıfat abi o topa.
Aha!
Oo abim vurana kadar.
Yapmadı lan.
<clears throat> Arkanda dibin.
Olmadı bu. Olmadı bu.
Oy.
Vallahi yapmadı lan.
Ah lan. Kaledeki kivi mi?
Sen giderdin he.
Kaledeki kivi ise biraz daha yaklaşın vurun.
Bilmiyorum ki kime.
O yiyor zaten.
Evet numara değil.
Ve yaptığına bak.
Ya Allah'ım ya.
Kivinin yaptığına bak. Bak kivinin yaptığına bak amına.
Cenol da ters.
<laughs> Rıfat abi aşağıya kanadı gör.
Bir dur bir dur.
Rıfat abi içeri gör. Rıfat abi içeri gör. Abi ne yapıyorsun
Aa niye olmadı?
Torres hadi
Oğlum bende
ya?
lan.
oyunda bir salaklık var ya.
Torres hadi deldin. Pompala.
Rıfat abi senin yüzünden gol yedik.
İşte bu kadar.
Oy.
Vallahi bende bir
İşte bu.
Hep senin
salaklık var ya.
İşte bu.
yüzünden Rıfat abi.
Sülo hoş geldin Sülo. Ne yapıyorsun Sülo? İşte bu.
Hep senin yüzünden bir pas istedik abi.
Kivi kudurma. Sus Kivi.
Oğlum atamadın.
Yat aşağıya. Sülo ne yapıyorsun Sülo?
Geçme.
Torres'im ya. Deliyor geçiyor ya.
Oğlum şu kaleden çok açılmayın lan.
Cenil'da.
Tamam. O, o, o top alırım lan.
Emre boşsun, Emre boşsun. Kimse yok, kimse yok.
Cenil'da.
Git.
Kanka.
Cenil'da. Yukarı gör.
Eşek.
Kale
Cenil'da yap.
Emre kimse yok.
bomboş abi, yapıştır ya.
Kimse yok, kimse yok. Boş kale sık gitsin.
Kolaysınız. Yatın aşağıya.
Helal ya.
Ya abi yine aynı hataları yapıp duruyoruz.
Bak şimdi, bak şimdi.
iki sıfır başladı yine maç ya.
iki dakikada, iki dakikada birer dakikada kaleci değişti. Şimdi kaleye
Yat yat yat
Kivi.
geçeceğim bir buçuk dakika
yat yat. Heh.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
kalana kadar.
Lan Kivi.
Ne?
Ağla.
Bak üç dakika, üç dakika
Torres geç oyna, geç oyna.
Tamam tamam görüyorum.
Bilmiyorum abi.
kalede kalacağım.
Hoş geldin abi. Torres gir oyna.
Ya Rıfat abi kendi ilerle ya. Kendi ilerle. İlerle. İlerle kendin.
Hala kendini ilerle diyorsun mesela, anladın mı? İşte bu yüzden sizden bir bok olmuyor.
İlerlesin, ilerlesin. Cenil'da oyna.
Bak işte bak aynı hataları yapıyorsunuz oğlum yani ya.
Ya Cenilda'ya oyna. Rıfat abi yapıyor.
Abi üçünüz de aynısınız.
Ya atsın amına koyayım ya. Torres!
Ama hayır bak. Rıfat abi şeye giriyor, çalıma giriyor. Biz pas atıyoruz.
Oğlum üçünüz de aynısınız amına koyayım ya.
Ne ya?
Üçünüz de aynısınız.
Oy!
Ya
Adam
Oy işte bu be.
sırf kale sırası geçsin diye yaptı Rıfat abi ya.
oynamış.
Abi kaleci sırası geçsin diye e, şey yapmanıza gerek yok. Biri kaleci, kaleden açılınca diğeri kaleye geçebiliyor başkası.
Allah'ım yarabbim böyle bir şey olamaz ya.
Bak şimdi o da açılacak. Topu kaptıracak, gol yiyecekler amına. Bak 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 bak.
Yetişebilsem alacaktım da yetişemedim. Emre bu maçı kesin at.
Aynen. Aynen.
Kaleci boş mu? Tüh.
Abi bak işte gördün mü yani? Oğlum kalede Manuel Neuer var diyorum, inanmıyorsunuz eşekler.
Ama bizde iki tek başına bile atak yapabiliyorsun. Hadi be.
Oğlum bu oyundan sonra çıkacağız lan Sülo.
Cenilda.
üçe üçüz zaten amına. Sen gelene kadar amına.
Cenilda. Sen attın ya.
<laughs> Kivi'ye bak. <laughs> Kivi topu unuttu. Kivi kötü oyuncu. Kivi kötü oyuncu.
Enerji bitti ya.
Vur lan kaleye Kivi, hadi amına koyayım.
Nasıl almadı ya?
Oho Kivi vurana kadar.
Ya ben böyle oyunu... Ya topu niye bırakıyor karakter onu anlamıyorum.
Tersteyim Ozi.
Of. Of o neydi öyle? O neydi kız?
Gittin gittin kendin attın.
Enti lan, enti lan Ozi.
Cenilda. Cenilda hızlı. Cenilda. Cenilda hızlı.
Hop
Kaleci mi
Ozi topu al çık, topu
ka- kaleci oyuncu
değiştiriyor?
al çık.
var, kaleci oyuncu var.
Topu al çık, topu al çık, topu al çık. Kalede ben dururum lan.
Bu ne ya?
Ağlama, ağlama.
İçeri oyna. Rıfat abi içeri aç.
Siktir lan, içeriye aç. Zaten beri alan şey yapıyor.
Rıfat abi.
Oy helal sana.
Ama bunlar takım oyunu yok. Bak.
Abi karşı takım bu yüzden kaybediyor işte.
Nasıl bunlar? Evet. Bizde bak beni nasıl şey yapıyor, idare ediyorlar.
Direğe çarptı amına koyayım.
Sizde o yok.
Kivi alıyor koşuyor.
Bizde bencillik yok bak fark.
Jenul da alıyor koşuyor. Top bana geldi lan. Rıfat abi, Rıfat abi. Aç lan ortaya.
Burada.
Yok abi bunda. Bak kaleciye bak.
Ya Cenilda yapma Cenilda.
Kaleci nerede bak, gördün mü abi?
Yapma Cenilda yapma Cenilda'm yapma yapma.
Sonra niye yiyoruz? Bu arada maç bitti dört sıfır. Yatın aşağıya.
<laughs> Kolaydı. Yeah.
İyi.
Cenilda'm var ya.
Yatın aşağı, yatın yatın. Kolaysınız, çerezsiniz amına.
Ben çıkıyorum, iyi geceler.
Cenilda'm büyük sat.